Yabancıların Türkiye'de dört yüz bin dolar tutarında taşınmaz satın alarak vatandaşlık kazanması uygulaması değişti. Türk vatandaşlığı için satın alınacak arsaların üzerinde yapı bulunması şartı getirildi.
Yabancıların arsa ve tarla alım satımlarının önüne geçilmek için düzenleme yapıldığını düşünüyorum.
Bence olumlu. Ben hiçbir zaman istemiyorum yabancıların ülkemize e, mülk edinmelerini.
Yabancılar Türkiye'de dört yüz bin dolarlık taşınmaz satın alarak vatandaşlık kazanabiliyordu. Vatandaşlık Kanunu'nun o maddesinde değişikliğe gidildi. Taşınmazın kapsamı belirlendi. Yabancıların yatırım karşılığında Türk vatandaşlığı almasında tanım daraltıldı. Karar Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla resmi gazetede de yayınlandı, yürürlüğe girdi.
Sonuçta dünya şartları yani her şey mümkün ama bana göre normal yani.
Artık bundan böyle yabancılar yalnızca yapılı gayrimenkuller satın alınarak Türk vatandaşlığı alabilecek.
Değerleme firmalarının bu fiyatlandırma tarafında suistimal edildiği gözüktü. Buna yönelik de bu suistimalin önüne geçilmiş olacak.
Hazır boş bulmuşlar canım ülkeyi alırlar. Kim olsa almaz. İyi bir karar.
Taşınmaz yerine kat mülkiyeti, kat irtifakı ya da üzerinde yapı bulunan arsa vasıflı taşınmazı ibaresi geldi. Yani boş arsa tarla alımıyla yabancıya vatandaşlık verilmeyecek artık.
Aslında zaten yapılıyordu. Şimdi bunun önüne geçilmeye çalışılıyor aslında. Benim de gördüğüm şu, devlet bu konudaki suistimalleri fark etmiş durumda.
Yabancı yatırımcılar artık yalnızca sadece izinli alanlarda boş arsa arazi alımı yapabilecek. Ancak bu alımı Türkiye vatandaşlığına geçmek için kullanamayacak.
Bence hiç verilmemesi lazım.
Yeni yıldan sonra Türkiye vatandaşlığına geçme bedelinin de artması, altı yüz bin dolara çıkarılması bekleniyor.